Selamlar, güzelliklerle dolu bir gün diliyorum size. Bugün niyetlerden bahsetmek istiyorum. Kendi hayatımda niyetlerin gücüne çok güvendim ve niyetlerimle hedeflediğim ve e, sürece odaklandığım, hedefe değil ama bakın sürece odaklandığım. Çünkü yolculukta insan e, tekamülünü tamamlar ve kendi hayatıyla ilgili de kendine bir yol haritası çizer ve hep bunun temeli niyettir. Ee, yaklaşık yirmi beş ya da yirmi altı yıldır kendimi bulma yolculuğunda eğitimler alıyorum, eğitimler veriyorum. Hayat zaten usta bir öğretmen. Kendimizle ilgili ilk adım attığımızda, bu siz herhangi bir eğitime gidebilirsiniz. Astroloji olabilir, biyoenerji olabilir, davranış bilimleri olabilir, üniversite okuyabilirsiniz. İkinci, üçüncü üniversitelerinizi okuyabilirsiniz. Hep niyetiniz temiz, duru ve güzel olsun. Önce aldığınız bütün eğitimlerde kendi hayatımla ilgili neyi tamamlayabilirim? Kendi hayatımla ilgili neyi görebilirim? Kendimi daha nasıl e, aktive edebilirim? Yaşama nasıl yansıtabilirim bunu? Benim niyetim buydu. İnsanlara nasıl faydalı olabilirim? Kendimle ilgili çözemediğim blokajlarımı, engellerimi nasıl kaldırabilirim? Bu tekamül yolunda, bu dünya planetinde kendimi nasıl bulabilirim? Nasıl yeşim olabilirim? Adımın mührüyle nasıl yaşayabilirim? Hep buydu. Amacım buydu. Niyetim buydu. Ve kendime çizdiğim süreçte hedeflerime ulaşmak için eksik gördüğüm, tamamlanması gereken ya da fazlalık olarak bende yerleşmiş olan bütün duyguları, düşünceleri, davranışları düzenlemeye, fazlalıkları eksiltmeye, eksik olanları tamamlamaya ve yaşamaya niyetlendim. Lütfen siz de öyle yapın. Bir hedef oluşturun. O hedefte bir süreç oluşturun ve o süreçte lütfen adım adım gidin. Kendinizle ilgili ne varsa sadece en iyi siz görebilirsiniz. Ondan sonra uzman desteği alabilirsiniz, eğitimler alabilirsiniz. Ama önce kendinizi tamamen bir boy aynasında görün. Ne var ne yok yazın.
Sonra rüyalarınıza bakın. Hayat o kadar göreceli ki görmesini bilene ve bunu yapacağınıza inanıyorum. Dediğim gibi iletişim ve ilişki önce kendinle olandır. Daha sonra dışarıya yansıtıyorsun. Çünkü her şey önce kalpte başlıyor. Kalbin zekasına, kalbin aklına ulaştığında da işte sen e, bu süreçte yaşam ustası oluyorsun. Anlıyorsunuz değil mi? Lütfen kendi yaşam ustalığınıza başlayın ama sevgiyle, severek ve adanmışlıkla adanın, kendinize adanın. Daha sonra sizi bu yolculukta görenler sizinle beraber bu hayatta çok güzel hikayeler, öyküler oluşturacak. Ama en önemli şey kendi öykünüzü oyuna çevirmeyin ve o öykünün başrolü olun. Lütfen başrolü kimseye kaptırmayın. Kendi öykünüzün başrolü olun. Sevgiyle, aşkla yaşayın. Hoşça kalın.